Bugün 5 Kasım 2006 tarihinde kaybettiğimiz sevgili Bülent Ecevit'in 19. ölüm yıl dönümü. Kendisini saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Partimizin 3. Genel Başkanı, ülkemizin başbakanıydı. Ancak bir devlet adamı ve siyaset adamı olmanın çok ötesinde nitelikleri vardı. Bu nitelikleri her geçen gün daha fazla arıyoruz. Önce okuyan, yazan, şiir yazan bir devlet adamıydı, bir siyasetçiydi. Bir insanın şiir yazıyor olması aslında ülkesine ve yaşadığı topluma duyduğu saygının ve aşkın bir ifadesidir. Aynı zamanda gazeteciydi. Bir gazeteci duyarlılığıyla topluma bakıyordu. Akıcı yabancı dili ile uluslararası müzakereleri nasıl yetkinlikle yürüttüğünü hala izlerken gıpta ile ona hayran oluyoruz. Tabii bütün bunların yanında mütevaziliği, arabasını kırmızı ışıkta durdurması, kendi alışverişini kendi yapması, bugün konvoylarla dolaşan, 3000 kişilik koruma ordularıyla dolaşanlara örnek olacak niteliktedir. Yalnız sadece kişisel özellikleri değil, daha önemli özellikleri var. Anti-emperyalist nutukları atıp gidip Amerika'nın her türlü talebine evet diyenlerden çok öte bir tutumu vardı. Örneğin rahmetli Erbakan'la beraber kurdukları koalisyon hükümetinde her türlü engellemeye rağmen Kıbrıs'a barış götürmek için müdahale etmesini burada bir kez daha saygıyla anarım. Tabii bu sözü bir vecize haline geldi. Biz yurtseverliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın başparmak dağlarına yazdık diyen Bülent Ecevit'e buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Başka bir şey hatırlıyorum. Afyon ekemezsiniz Türkiye'ye diyen Amerika'ya karşı Türkiye Cumhuriyeti hangi toprağında hangi ürünü ekeceğine kendisi karar verir diyen bir kararlılıktı. Bugün gidip Trump'la işbirliği yapanların öğreneceği çok şey var. Bununla da sınırlı değil. Bir iktidar olarak memleketin başına geldiğinde kadrolaşmak yerine vatanın evlatları benim için aynıdır, ayırmam diyen ve dolayısıyla kamu alımlarında mülakatı kaldıran, yasaklayan bir anlayışın sahibiydi. Ya sırası gelmişken sorayım. Hani seçim zamanında diyordunuz ya mülakatı kaldıracağız diye. Ne oldu? Ne oldu? Mülakatı kaldıracağız lafından vaz mı geçtiniz? Sonra mülakatı kaldırmaktan vazgeçtiniz, mülakat gibi mülakat yapacağız dediniz. Sadece bu lafınız bile öncekilerin mülakatı olmadığını ortaya koyuyordu.
Geleceğine ve kazanımlarına girdiğiniz bu memleketin gariban evlatlarının ahı hepinizin boynunuzdadır. Bunu çok açık ifade etmek isterim. Şimdi bugün bir HSK seçimleri yapılacak. Hâkimler Savcılar Kurulu. Bu Hâkimler Savcılar Kurulu nasıl teşkil edilmiş? 13 üyeden oluşuyor. Bunun 4'ünü Cumhurbaşkanı zaten kendisi atıyor. Bir tanesi Adalet Bakanı, bir tanesi de müsteşarı. Etti mi 6? 13'ten 6'yı çıkartırsanız geriye 7 kalıyor. 7'yi de Türkiye Büyük Millet Meclisi seçecek. Bu kurulun bağımsız ve tarafsız olabilmesi, en azından dengeli olabilmesi için Anayasa 159 demiş ki ilk turda 3'te 2 çoğunluk arayacaksın, ikinci turda 5'te 3 çoğunluk arayacaksın, bulamazsan en çok oy alanlardan at çekme suretiyle üçüncüyü bulacaksın demiş. Bununla hiç olmazsa 6 kişiyi seçen Cumhurbaşkanlığı dengelemeye çalışmış. Siz ne yaptınız? Geçen seçimlerde komisyonda tamamını kendiniz seçtiniz ve buraya getirdiniz. Burada da istatistik biliminin ağlatarak, hani daha fazlasını söylemeyeyim, istatistik bilimini ağlatarak 5 kişiyi istediğiniz torbadan çekmeyi başardınız. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi adına kara bir lekedir. Bunun altını çizeyim. Hiç kimse böyle bir şey olmadı diye nutuk atmasın. 5'te 5 çekmenin istatistikteki yeri nedir? Siz önce bir ondan haber verin. Bugün bir başka hesap çekersiniz tabii. Çekersiniz ya, çekilmeyecek bir şey yok yani. Onların nasıl çekildiğini bu memleket biliyor, tarih de biliyor. Yazıyor zaten bunları. Bugün bir HSK seçimi daha yapılacak. Grubumuz aynı tiyatronun bir kere daha sahnelenmesine ortak olmayacak. Buradan çıkacağız. Yalnızca burada grup yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız olacak ki hiç olmazsa istatistiğe biraz saygı duyun. Peki bu tablo nereye getiriyor memleketi, ben söyleyeyim. Hâkimler Savcılar Kurulu tarafsız ve bağımsız olmayınca seçilen insan kendi odasında bir siyasal partiyi işaret eden işaretler yapmakta bir tereddüt görmeyince, yani ben tarafım, tarafsız falan değilim açıkça söyleyebilecek bir ahlaka sahip olduktan sonra oradan da tarafsızlık ve bağımsızlık beklemek mümkün olmuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Avukat kılığında bir adam gidiyor. İçerideki tutukluya diyor ki şunu 2 sayfa imzala. O 2 sayfayı kim yazdı, eline verdi? Sen mi yazdın? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına, tutuklu belediye başkanına iftira etmek üzere o metni bir düz avukat yazmış olabilir mi? Bunu yaz, bunu imzala. Üstüne bir de 2 milyon dolar para ver, seni çıkartalım diyor. Bunu o avukat tek başına mı söylüyor, birilerine güvenerek mi söylüyor? Buna yönelik olarak HSK bir yaptırımda bulunuyor mu? Ahmak davası sırasında hakim uçuruluyor, hakim uçuruluyor. Büyükçekmece Adliyesi'nde savcı mütalaa vermiyor. İdare mahkemesinde doğru sorular sorulan heyet dağıtılıyor. Ve bütün bunları Hâkimler Savcılar Kurulu uzaydan seyreder gibi seyrediyor. Ben söyleyeyim size, Bugün kaybettiğimiz adalet duygusu sadece siyasi rakiplerinizi değil, Türkiye'nin tamamını yaralıyor ve bir memlekette eğer adalet kaybolursa geriye bir şey kalmaz. Milattan önce Antoninus demiş ki, devletin içerisinden adaleti çıkartırsanız geriye bir çeteden başka ne kalır demiş. Eğer o adam bu lafı bugün söyleseydi o adamı da tutuklardınız. Dolayısıyla bütün bunları bir sağlıklı çerçeveye... Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.